Neyzen Elif Keşkeş sahilde ney çalıyordu ama tam da o sırada oldukça ilginç bir olay yaşandı. Ney sesini duyan bir fok balığı kıyıya yanaştı ve su yüzüne çıktı.
Sahilde neyini çalıyordu. Yanında da çocukları vardı. Ancak beklenmedik bir misafir onları şaşkına çevirdi. Görüntüler Cankurtaran sahilinden. Neyzen Elif Keşkeş çocuklarıyla sahile inmişti. Yanında da eksik etmediği neyi vardı. Bir anda suda bir misafir belirdi. Onların iddiasına göre bu bir fok balığıydı.
Kocaman balık anne ya. Hii, fok balığı bu.
Keşkeş ailesi davetsiz misafir karşısında hem şaşırdı hem de mutlu oldu.
Video çekmek için gelmiştik çocuklarla beraber. Ney sesine gelen bir fok balığı olduğunu fark ettik. Dönüp baktı, birkaç kez baktı. Sonra hatta bu ortaya doğru geldi, böyle bir vik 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 bayağı bir öttü oradan. O da bize karşılık verdi sanırım.
Uzmanlar Marmara Denizi'nde fok balığına rastlamanın çok mümkün olmadığını söylüyor ve davetsiz misafir susamuru diyor.
Neyin sesi gayet güzel ve iyi gelen bir şey ruha. Hatta hayvanlara bile demek ki iyi geliyor ki duydu geldi yanımıza diye düşünüyorum.